Efendim, Serdivan Mübadilleri Derneği muhteşem bir buluşmayı Akhisar Kayalıoğlu Mahallesi'nde gerçekleştirdi. Tabii burada çeşitli röportajlar yaptık ama bir de kurucu başkanımız var ki o da bu konuda önemli roller almış. Bu derneğe kurucu başkanı olarak kurulmasına vesile olmuş Yıldıray Başlı. Merhaba Yıldıray Bey.
Merhaba Şaban abi.
Evet, şimdi özetle, çok özet bu hikayeyi anlatır mısın?
Şimdi biz e,
Neden böyle bir yolculuğa çıktınız?
biz birlik beraberlik için yolculuğa çıktık. Neden bizim derneğimiz olmuyor? Başka her yerde dernekler var. Hatta mahalle dernekleri bile var. Biz yüz yıl olmuş bu Serdivan'ı kuranlardanız. Böyle bir derneğimiz e, oluşmadı. Maalesef düşünmüş ama yapamamış herhalde büyüklerimiz. Sonra bir gün biz gençlerimizle bir yerde otururken dedik ya biz dinlenmiyoruz, sözümüz geçmiyor. En kalabalık kurucuları biziz, en kalabalık olanlar biziz ama sözümüz bir yerde geçmiyor. Bizim dinlenmemiz lazım diye düşündük bir yerde. Sonra e, kardeşlerimle e, Halim Bey, Halim Burucu Bey e, dernek sayfası vardı. Dernek sayfası değil, bir mübadil derneği sayfası vardı. Biz Halim Bey'i aradık. Halim Bey'den sonra Aydın Bey çok böyle düzenli, tertipli bir arkadaşımızdır. E, hala şu anda derneği götürdüğü gibi düzenli, tertipli götü- götürdü. Onu da aradık. Sonra hep birlikte gençlerimizi aradık. Gençlerimiz bizden sonrası gençlerimizin olduğu için gençlerimizi aradık. Sağ olsun hiçbiri de bizi kırmadı. Ee, Hüseyin Koç, Enes Saraç, Furkan Gökşen, Kubilay Teksöz, Tarık Cıngır. Ee, sağ olsunlar hiç bizi kırmadılar. Hemen geldiler. Ee, ve yirmi dokuz Ekim'e de az bir zaman vardı. Biz de özel bir günümüz olsun dedik. yüzüncü yılına geldik ama özel bir günümde kuralım dedik. Ve yaklaşık yirmi arkadaşımızla bu derneği kurduk. Lütfettiler, beni başkan yaptılar. Daha sonra süreçler, seçim süreçleri girdi. Biz e, bizim derneğimizde siyaset olmayacak dedi. Ve ona örnek olabilmek için ben C H P rozetini astığım gün, parti rozetimi astığım gün dedik ki toplandık. Ben dedim ayrılayım. Çünkü e, olmaz. Partiyi sokmayacağız dedik. Biz bir kültür platformuyuz. E, biz daha büyümemiz lazım. Yoksa parti olursak sıkışır kalırız. Biz herkese hitap etmemiz lazım dedik. Bu derneğimizi yirmi dokuz Ekim'e Aydın Bey'in üstün çabaları, gençlerimizin üstün çabalarıyla yirmi dokuz Ekim'e yetiştirdik. Daha sonra da seçim süreci e, girdi. Biraz e, yattık, öyle diyelim, yattık diyelim biz buna. E, daha sonra da altı Mayıs Gelişimizin yüzüncü yılı, buraya gelişimizin yüzüncü yılıydı. Onun için de seçimden sonra da hızlı bir hareket aldık. Sağ olsun işte kardeşlerim, yani ben öyle benzeteceğim, canhıraş bir şeyde e, cevvallikle kardeşlerim benim olayın içine girdiler. Ve e, herhalde gönlümüzce bir şeyimiz oldu, orada bir şölenimiz oldu.
Çok güzeldi.
yüzüncü yıl gelişimizde çok güzel bir şölenimiz oldu. Katılımlar güzeldi. Kimse de kırmadı bizi. İyi bir e, derneğimizin amacı e, kültürümüzü yaymak, unutmamak, gelmişimizi unutmamak, e, olduğumuzu yaşamak ve o istediğimizi yaşatmak istedik herkese. E, böyle bir derneğimizi kurduk, oluşumlarımızı gerçekleştirdik. Daha sonra da biz e, bu oluşumları gerçekleştirdik ve oluşumlar peşinden geldi. Ele Kadınlar grubumuz var, e, Beyhan ablamız, e, yani kültür grubumuz var.
Muhteşem.
Biz ne desek kültür grubumuz ve gençlerimiz, e, yani ben onlara minnettarım.
O zaman gençlik grubunu da şöyle bir dinleyelim diyoruz.
Genç, gençlik grubu, evet.
Ne diyorsun? Evet.
İşte onun esas sözü onlara vermek lazım.
Evet. Çünkü bundan sonra bayrağı onlar devam ettirecekler.
Teşekkür ederim. Onlar alacaklar, evet.
Hüseyin Koç muydu?
Çok teşekkür ederim. Evet,
Evet.
Merhaba, Hüseyin Koç.
Siz ne diyeceksiniz Hüseyin
Hüseyin Koç.
Kurucu Yönetim Kurulu üyesiyim.
kardeşim?
İşte abilerimizin önderliğinde, arkadaşlarımızın desteğiyle beraber böyle bir oluşum için adım attık. Başarılı da olduğumuza inanıyoruz. Mahallemizi, şehrimizi en güzel şekilde kültürümüzü tanıtmaya çalıştık. İnşallah daha da güzel tanıtacağız sizlerin vasıtasıyla. Geleceğe daha güzel e, belgeler bırakacağız. İnşallah arkamızdan gelen nesil de bizi takip eder ve bu gelenekleri yaşatır. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Bizi gün yüzüne çıkardığınız için, bize destek verdiğiniz için sağ olun, var olun.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ ol. Teşekkürler. Kaçıncı kuşaksınız bilir misiniz?
Ee, ben dördüncü kuşak mübadilim. Hı hı.
Dördüncü.
Ee, Enes Saraç ben.
Adınızı da alalım. Hı hı.
Ee, aslında biz e, büyük bir birliktelik var bizim burada e, kendi mahallemizde. Aslında biz adını koyduk bu derneği kurarak. E, gördüğünüz gibi dört otobüs geldik bugün, yüz seksen kişiye yakın kişi geldi. Yine kutlamamızda yüzüncü yıl, yüzüncü yıl.
Özel araçlar da geldi beraberinde.
Tabii özel araçlarda yirmi araca yakın geldi belki de. Yine yüzüncü yıl kutlamamızda buradan Kayalıoğlu'ndan üç otobüs, dört otobüs araç geldi. Biz aslında bu birliktelik vardı. Biz bu derneği kurarak bu birlikteliğin adını koyduk. Yani biz buna vesile olmaya çalıştık. Ee, daha da büyüterek arttıracağımıza inanıyoruz bu birlikteliği. Bakalım.
Evet. Başaracaksınız.
İnşallah.
Görev sizlere, gençlere düşüyor.
Ee, merhabalar.
Bugün buraya geldiğinizde ilk neler hissettiniz?
Vallahi insanın gözleri dolmadı değil. Yani ş- köye girdiğimiz anda evlerden, balkonlardan insanların bize el sallaması gerçekten gözlerimiz doldu. Ee, Yıldıray abi sağ olsun, yani biz zaten küçüklükten beri, on bir on iki yaşından beri biz bu ülkenin kurucu unsurları olarak neden bizim böyle bir derneğimiz yok diye biz hep düşünüyorduk. Kendi aramızda konuşuyorduk, ediyorduk. Ta ki bir büyüğümüz bize bir önderlik edene kadar.
Evet.
Öyle deyince biz de açıkçası, maruz görün lafımı, gaza geldik. Elimizden geleni yaptık, derneğimizi kurduk. İnşallah daha da büyüteceğiz, daha da devam edeceğiz.
Adınızı da alalım.
Furkan Gökşen ben.
Evet, Furkan kardeşimize de teşekkür edelim. Bir yakışıklı kardeşimiz daha var burada. Hepsi birbirinden yakışıklı.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Adınızla başlayalım.
Kubilay Teksöz.
Evet, sizin bugünkü etkinlikle ilgili duygu ve düşünceleriniz neler?
Ee, benim düşüncelerim zaten bu Kayalıoğlu bizim Serdivan'ımızın, e, bizim oturduğumuz Muhittin Kemal Paşa Mahallesi'nin kalbinin yarısı burası. Ee, o yüzden buraya gelmek için, yani bu birlikteliği sağlamak için çok mutluyduk, çok hevesliydik. Ee, buraya girişte zaten yani gözlerimizden yaş damlalarını tutmak için zor tuttuk kendimizi. Yani çok mutluyuz bu birliktelik için.
Harika. Efendim, kurucu başkanımıza olsun, gençlerimize olsun teşekkür ediyoruz. Böyle bir e, başlangıcı yapmışlar ki yani efsaneydi. Bugün burada olmak herkes için çok çok büyük bir mutluluktu. Hele hele Cumhuriyet Bayramı'na da denk gelmesi ayrı bir güzellikti. Cumhuriyet Bayramı'nız sizlerin de kutlu olsun. Ne mutlu bizlere diyoruz. Teşekkür ederiz.